Benim yoluma ışık oldular, öyle söyleyeyim size. Çok güzel bir şey oldu. Ondan sonra o gün hatta hatırlıyorum yani benim yine böyle son demlerim. Hani İstanbul'daki hani olacaksa olsun olmayacaksa ben gideyim köyüme falan şeklindeyim, anladın mı? Allah'ım çok şükür bugün de işim var falan diye hani böyle.
Zülkar fark edecek mi daha doğrusu olayı?
Ay Zülkar zaten hep fark ediyor aslında da kaçıyor zaten fellik fellik.
<laughs> Bir de öyle bir şey. Şimdi sizin diziyi izliyoruz ama şöyle izliyoruz.
Hı hı.
Yani bir tek Doğa ile Fatih'i izlemiyoruz. Yani bir tek Ömer'le Abdullah Ünal arasındaki kardeşlik diyaloğunu izlemiyoruz. Ya biz Zülkar'la Seher'i de izliyoruz. Anlatabildim mi? Yani bir bakın Görkem ve ailesini de izliyoruz. Ki bu saatten sonra pek izleyemeyeceğiz. Yani izliyoruz. Dizide müthiş bir bütünlük var.
Hı hı.
Yani sadece bir yeri merak etmiyoruz. Bütün diziyi merak ediyoruz.
Hı hı.
Bütün karakterleri merak ediyoruz.
Evet.
Kızılcık Şerbeti sizce bunu nasıl yakaladı?
Bunu nasıl yakaladı? Yani bence bu başta senaristlerin başarısı. Onlar işini o kadar iyi yapan insanlar ki hani ve bir oyuncuyu bir yerden ne yapabilir diye bence en küçük hareketinden bile böyle yakalayıp seyirci bunun ne sever, nasıl hareket eder, işte ne tepki verir diye bunları bildikleri için o kadar rahat bir şekilde yazıyor ki buna da tabii ki sezonlar boyunca alıyor yürüyor. Öyle bir şey oluyor.
Evet, yani o kadar dokunuyor ki bir de hepsi dokunuyor.
Evet. Aynen.
Yani sizin Seher kısmı da ayrı dokunuyor diyor mu ya? Yani bayılıyoruz yani her kısma.
<laughs>
Yani buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Evet, ben <laughs> ben de çok teşekkürlerimi iletirim.
Sizin nezdinizde. <laughs>
Gerçekten ekip olarak ve e, senaryo ekibi olarak inanılmaz, hani benim yoluma ışık oldular, öyle söyleyeyim size. Çok güzel bir şey oldu.
Peki şöyle sizin pozitifliğinizin rengi mi bilmiyorum. Şöyle iki bin yirmi üç müydü? Bir kitap yazdınız.
Evet, evet, evet.
İsmi de Mavi. Mine Enkar. Tanıyor musunuz kendisini?
<laughs> Tanıyorum.
<clears throat> Peki. Mine Enkar bir kitap yazmış Mavi diye.
Evet.
Öncelik şunu sorayım. Neden mavi?
Neden mavi? Şimdi mavi bende birçok şeyi çağrıştırıyor. Bir kere maviyi çok seviyorum. Mavinin bana verdiği bir hayat enerjisi, huzuru, sonsuzluğu, başka yani ne söyleyebilirim? Hayata dair bence her şey ama umut dolu.
Ne var, ne var bu kitapta?
Şimdi bu kitapta umut da var, umutsuzluk da var ama her zaman bir çıkış yolu var.
Hatırlayın diye tutayım.
O şey Yunuslar balık burcu olmamdan <laughs> kaynaklı.
Evet. Evet.
Ama balığı da çok sevdiğim için ve bence burcumun özelliklerini de taşıdığım için ondan da kaynaklı. Bence hepsi bir bütün oldu. Yani bilmiyorum. Benim çok içime sindi. Zaten yıllar boyu böyle yazdığım, derlediğim küçük küçük yazıların bir araya toplanmasıydı. Benim çok istediğim bir şeydi bu. Yani diyordum ki hep satsa da satmasa da umurumda değil. Ben hayata bir iz bırakacağım ve bunu da böyle bir kitap çıkartarak yapacağım diyordum.
Çok iyiymiş.
Ondan dolayı böyle bir şey oldu.
Yani Yazan insan derin, derin insandır. Demek ki o derinlikler buraya <laughs> akmış diyelim.
Evet. <laughs>
Teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Şimdi bir de peki sizi bakarken hep şunu gördüm.
Hı.
Gerek karakterinizde, gerek sizle tanıştığımızda, gerek sizle ilk telefon görüşmemizde hiç fark etmiyor.
Hı hı.
Hepsinde müthiş bir pozitiflik var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani bu size iltifatın da ötesinde realite olarak söylüyorum ben bunu. Peki bu pozitiflik nereden geliyor? Özü ne? Aileniz de böyle mi? Biraz ailenizle konuşalım.
Konuşalım ailemizle.
Evet.
Yani şöyle, ben zaten hep e, enerjik ve pozitif bir çocukmuşum. Yani çocukluğumda annemin ve babamın bana anlattığı her zaman haşarı, işte çok hareket eden, sürekli gülen ama aynı zamanda da arsız. Hani e, <laughs> bir yandan böyle şunu şöyle bir, bir anımız var annemin daha çok anlattığı. Diyor ki ben diyor kız kardeşim diyor bir yere gideceğiz diyor. E, kız kardeşim diyor ayakkabılarını giydireceğim diyor. Beraber çıkacağız ama ilk önce seni giydirmişim değil mi diyor. Sen diyor nasıl diyor bizi bırakıp diyor çıkıp gidip diyor o yolu gideceğimiz yeri bulup orada beklersin diyor. Yani ben diyor çocuğu kaybettim zannediyorum diyor. Sen gidiyorsun orada oturu, oturmuş olup bizi bekliyorsun diyor. Yani benim böyle şeylerim var. Yani <laughs> babam mesela şeydi hani işçi emeklisi babam. Ama aynı zamanda bizim yaşadığımız bölge küçük bir bölgeydi ve orada tiyatro yapılırdı. İşte kulüplerimiz vardı. Ha.
Aa, siz de gidiyor muydunuz?
Tabii gidiyordum. Zaten ben babam sayesinde başladım. Ondan sonra babamın İtalya maceraları var mesela. E, halk oyunları yaptı.
Var mı?
Ankara'da bir dernek vardı. E, orada o dernekte halk oyunları yaparlardı, oynarlardı ve e, bize mesela sonrasında gelip okullarda bize öğretmişti. yirmi üç Nisan'larda, on dokuz Mayıs'larda biz çıkardık. Ondan sonra işte ne bileyim annem zaten çok böyle teşvik ederdi. Bizim ailede iyi polis kötü polis vardır. Babam ne kadar pozitif, neşeli ve yüksek bir adamsa annem o kadar ciddi, duruşu böyle sert <laughs> ama aynı zamanda güleç. <laughs> Yerini bilen bir kadındı yani. Böyle.
Harika. Peki bunların hepsini düşünüyorum.
Hı.
Bir de sizin üç farklı film deneyiminiz var.
Evet.
Bir tanesi yeni. Yeni. Bir tanesi yeni.
Bir, evet bir tanesi yeni.
Ee, söylemeyeceğim on Ocak'ta girdiğini vizyona, söylemiyorum şu an. <laughs> Peki.
<laughs> Tam söyleme.
Peki. E, bu, bu ilk izlenimden bugüne, bu üç filmi bir dinlesek sizden. Heyecanınız nereden nereye?
Hmm. Ya şöyle, ilk filmim, ilk göz ağrım Kader Postası'ydı. Orada otuzlu yaşlarda bir anneyi, iki çocuklu bir anneyi canlandırıyordum. Tam bir kadın dayanışmasını anlatan bir filmdi. Sonra işte orada zaten tanıştığım yönetmenlerimle hala görüşürüm. Görkem ablacığım zaten sonraki filmime vesile olan bir fidan.
Fidan. Evet.
Aynen öyle, olacak da <laughs> buradan söylemiş oluyor.
Evet. Evet.
<laughs> O.
Onun haricinde ikinci film yine İstanbul'da, o Kader Postası Muğla'da çekilmişti. Yaşadığım yerdeydi.
Evet, çok iyi.
Evet, Ka- Kent Mezarlığı'na Sızıntı benim İstanbul'da aslına bakarsanız ilk deneyimim.
Korku.
Korku filmiydi.
Evet.
Orada da yine böyle işte bir mahalledeki komşu ama böyle daha çok önceden şeyler, bir şeyler yaşamış ve görmüş. Ondan sonra aslında herkes onu deli zannediyor ama deli değil. Sadece o bir şeyler aktarmaya ve anlatmaya çalışıyor. Öyle bir karakterdi. Ve gerçekten biliyor musunuz çok istiyordum öyle bir karakteri oynamayı.
Vay be.
Evet, aynen.
<laughs> Çok iyiymiş.
<laughs> Çok istiyordum. Üçüncüsü de Fidan. Orada küçücük bir sahnem var, rolüm var birkaç böyle. Ama içinde bulunmaktan inanılmaz keyif aldım. Yani zaten ben Görkem ablayı ilk böyle duyduğumda Görkem ablayı aradım. Lütfen yalvarıyorum, ben bu filmin içinde olmak istiyorum. Beni oraya al diye koştura koştura gitmişliğim var yani.
Harika.
Evet.
Peki ben şimdi size özel bir soru soracağım.
Buyurun.
O da şu. Seher'le Zülkar ne olacak?
Hı.
Yani bu aşk var mı yok mu? Devam edecek mi? Size soruyorum bunu. Senaryo, senaryoyu bilmeyebilirsiniz. Bu siz, ben sizin fikrinizi merak ediyorum. Bilmeniz mümkün değil çünkü değişiyor sürekli.
Evet.
Yani nice oyuncular var. Bakıyorsunuz beş bölüm giriyor.
Hı hı.
Senaryo değişiyor. otuz bölüm oynayabiliyor. kırk bölüm oynayabiliyor. Değişebiliyor bazı şeyler.
Evet.
Bilmeniz mümkün değil ama tahmini olarak. Yani Seher Zülkar'a, Zülkar fark edecek mi daha doğrusu olayı?
Ay Zülkar zaten hep fark ediyor aslında da kaçıyor zaten fellik fellik.
<laughs>
<laughs>
Bir de öyle bir şey var değil mi? Doğru.
Yakalarsa yiyecek beni.
<laughs>
<laughs>
Yani bu sezonda belki telli duvaklı şimdi kapıdan e, Görkem öldü.
Ay keşke ama. Hı hı.
Görkem ölünce şey ortada kaldı. Tekrar Pembe Hanım'ın malikaneye geldi. E şimdi bu saatten sonra telli duvaklı bir düğün olur mu orada?
Evet.
Ne olur?
Valla Pembe Hanım'ın <laughs>
İş bulana kadar dedi Zülkar da.
iş, evet, evet.
Ama bakacağız yani. O yüzden soruyorum.
Yani bakacağız ama e, çok iç açıcı bir şey görünmüyor.
Ufuk karanlık.
<laughs> Ufuk karanlık ya. <laughs> Emin Bey bilmiyorum.
<laughs> Peki.
Üzücü bir şey yani orası.
Evet. Sizin de o ikili diyaloğunuz çok hoşuma gittiği için sorayım dedim.
Benim de.
Yani o e, her türlü o içtenlik orada da var. Yani mutfak sahnelerine bayılıyorum.
Bahtiyar. Hı hı. <laughs>
Yani Pembe Hanım'ın özellikle yemek yapılma ve onun telaşesi.
Hı hı.
Sonra arkadan bir temizlik, arkadan şu bu.
Evet.
Hani hepsi ayrı bir dedim ya başta da öyle başladık zaten.
Hı hı.
Ayrı bir tat.
Çok iyi. Benim en büyük şansım da yani şey de çok güzel oldu. Biz Bahtiyar'la tatlı bir partner olduk bu arada. Hani ilk Günden bu yana böyle senaristler yazmaya başladı.
Evet.
Ha, güzel bir şey oluyor. Hani o böyle kimya mı diyoruz ona bilmiyorum ama tuttu.
Evet. Kimya tuttu. <laughs>
Evet, o çok güzel yakalandı yani. Güzel olduk onunla.
Siz peki ilk adımı Kızılcık Şerbeti Audition'la mı nasıl yaptınız?
Evet, ilk Kızılcık Şerbeti'nin ilk audition'la girdim.
Geçiş.
İşte menajerim bir metin yolladı.
Evet.
Ondan sonra o gün hatta hatırlıyorum yani benim yine böyle son demlerim. Hani İstanbul'daki hani olacaksa olsun olmayacaksa ben gideyim köyüme falan şeklindeyim, anladınız mı? <laughs> Hani o anda vazgeçerken böyle bir şey gelir ya, bir böyle el değer. Böyle değnek olur falan gibi. O öyle bir şey oldu. Bir Mine bunu çabucak çekmen gerekiyor falan filan. O sırada ben yürüyüş yapıyorum yine burada böyle. Annemle telefonla konuşuyorum. Anne ne olur dua et, hani olsun falan filan gibi. Sonra baktım. Dedim ki Hatice audition göndermiş. Benim hemen dedim bunu çekmem lazım. Onu hemen yazdım, çektim. Akşam dokuz, dokuz buçuk, on civar bir şey. Ondan sonra ertesi güne oldu. Dedim ki ya dedim öğlene doğru işte haber gelmedi ya dedim, dedim bu işte olmadı. Hadi Mine dedim sen dedim yat uyu boş ver dedim bak <laughs> dalgana. Sonra Hatice bir arada Mine oldu falan filan diye. Ay dünyalar benim olmuştu.
Evet.
<laughs>
Bu şekilde Kızılcık Şerbeti maceranız başladı.
Başladı evet. Çok heyecan vericiydi.
Yani Görkem gitti, öldü, Allah rahmet eylesin.
Hı hı. Allah rahmet eylesin.
Ama, <laughs> ama siz devam yani.
İnşallah.
<laughs> Bakalım ne zamana kadar.
İnşallah.
İş bulana kadar bilmiyorsun. <laughs> İşi, işi nerede bulursunuz?
<laughs> Bir de Pembe Hanımcığımızın merhametine bağlı.
<laughs> Evet.
Bakacağız, göreceğiz onu hep beraber, bilmiyorum.
Evet. Peki bizim işte hayat konseptimizin meşhur bir sorusu var.
Heh. Hmm. Buyurun.
Ve bütün böyle misafirlerimize sorduğumuz bir soru. Bu yaşınıza kadar geldiniz, geçirdiğiniz bir zaman dilimi var. Kendinize göre tecrübeleriniz var.
Hı.
Pozitifliğiniz var. Ve bunların hepsini düşündüğünüzde gerek diziye giriş heyecanı, gerek filme giriş heyecanı, gerek bundan sonraki hayalleriniz, hepsini düşündüğünüzde sizin için hayat ne ifade ediyor?
Hı hı. Hı hı. Pes etmemek. Ya gerçekten yani çok güzel bir soru sordunuz ve bu soruların en baştan en sonuna kadar cevabı tek şey olabilir. Pes etmemek. Bir de inatçı olmak hayata karşı. Belki de bu. Yani hep olumlu düşünmek diyemeyeceğim Emin Bey. Çünkü neden biliyor musunuz? Ben de bazen çok kaygılı ve çok endişeli olabiliyorum. Mesela şu anda da onu böyle bastırmaya ve yok etmeye çalışıyorum. E insanız. Yapamıyoruz belli bir yerde. Ama ben bu işe gönül verdim. Çok seviyorum. İşime aşığım. Yani ben her gün sete giderken en erken ben giderim ve koştura koştura giderim yani. Ve her sabah şükürler. Allah'ım çok şükür bugün de işim var falan diye hani böyle. Çünkü sevdiğim işi yapıyorum. Daha ne olsun? Hayatın tam anlamıyla istediğim noktasına geliyorum diyeyim. Daha varmadık tabii ki. Yolda olmak zaten çok güzel şu anda. O bir yolculuk ve devam edeceğiz. Pes etmemek kesinlikle.
Yani eşittir kendiniz olmuşsunuz. Çünkü pes etmiyorsunuz.
Evet, evet, pes etmiyorum.
<laughs> Harikasınız.
<laughs> Pes etmeyi de düşünmüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdınız.
Biz teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza şeref verdiniz.
Ben çok teşekkür ederim.
Onure olduk.
Ay inanılmaz güzel, böyle çok keyifli bir şey oldu.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ ol. Ne demek.
Ay tadı damağımda kaldı. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
İşte Hayat serimizde bugün değerli oyuncumuz Mine Enkar hanımefendi ile beraberdik. Sağ olsunlar, bizleri kırmadılar. Kanalımıza teşrif ettiler. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum size. Bizi izlemeye devam edin. Kanala abone olun. <laughs> Bir de beğen butonuna basın, tamam?
Bir başka programda görüşmek dileğiyle.
<laughs>
Hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.